Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. 4 Kasım 2024 Pazartesi. Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki büyükbaş ve küçükbaş fiyatlarını çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Çorum'da oldukça hava soğuk. Şu anda 0 derecede. Ayaz var. Dışarıda da oldukça trafik var. Pazar 7'de açılıyor kapılar. Biz de videomuza başlayacağız inşallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi izlemeye devam ediniz. Evet, pazar yeni açıldı. Saat 7 itibariyle açılıyor. <clears throat> Ama oldukça dışarıda trafik var. Bakalım fiyatlar nasıl? Bekleyelim. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin, pazar olsun. Kuzuların fiyatları nasıl kardeşim?
8,5 diyoruz abi.
8,5 diyoruz. Erkek mi dişi mi bunlar?
Karışık abi.
Erkek dişi karışık 8,5 diyoruz.
İçinde dişi daha çok abi.
Dişi daha çok 8,5 diyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, görmüş olduğumuz kuzulara 8,5 diyorlar. Erkek dişi karışık ama <clears throat> dişiler çoğunlukta.
22 tane var.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyoruz davarlarımız abi?
Dedim Zeki dayı, sen söyle. Sen duyalım abi.
Kardeşim ne istiyoruz davarlara? 8'er buçuk. Kuzulu koyunlar var.
Onlar ayrı.
Onlar ayrı onlar.
Onlara ne istiyoruz?
Onları köye göndereceğim. Yaylada bu davar geliyor. Ha, yayladan geliyor.
Yayladan geliyor. He, onları köye göndereceğiz diyoruz.
Yayladan geliyor ya. Yerci yaylasından.
Nasıl?
Anladım.
İyi, sen 7'şer altı. Düşelim canım. Yok Zeki dayı. Hiç yormayalım birbirimizi. Hiç yorma dayı. Bırak boş ver. Alma. Alma abi.
8'er buçuk alayım.
He?
Alayım mı 8'er buçuk?
Yok abi, 8'e buçuğa da alma.
Açalım, yap da alalım ya.
Zeki abi.
Evet, 8'er buçuk dediler.
Zeki abi. Ne dedi o?
8'er buçuk diyor.
Sen ne verdin abi?
Geçen hafta 7,5 bıraktı, yine geldi. Yine
Sen bıraktın.
Yok ben öyle bir şey demedim. Allah Allah. Tabii canım.
Yanlışlıkla
37 kuzu vardı, ben sağ 190, 390'a bıraktım dayı.
Doğru diyor.
190, 190.
Doğru, doğru. Öyle Doğru.
390. 390'a bıraktım, sen de 290, 290.
250 bin.
290. Sen de 260 dedin. 270 alın verin dediler, ben ondan.
Ben almadım, sana bıraktım öyle. Yani malın verim vermem, önemli değil.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sen sabah
Vallahi Ya bak hele. İzzet bir gün de sabahın erkenden ver ya.
İzzet beni bir dinle ya. La sabah pazarlığı iyi olur Allah Allah.
Malım almıyor mu kurban olduğum?
Ben seni yabancı gibi görmüyorum.
Almıyor.
67 lira.
2 aydır mal mı veriyorsun bir de?
Yok abi yok.
Hayırlı işler, selamünaleyküm.
Allah Allah.
Yok yok bir de olur.
Vallahi.
Evet. Erkek
Yemin ediyor abi.
İzzet beni bir dinle ya.
Yemin ediyor.
Ya iki
kuzulara pazarlık yapılıyor.
Bir dakika.
Bak ben demiyorum ki 65'e yapak demiyorum.
Ben de bir laf diyorum. Ben size sizin için 1000 lira bırakıyorum.
1000 lira ne la, yüzüne gelmem 1000 lira la.
69 lira. 69 lira. O da size.
İzzet.
Bak yemin etmiyorum, küfür ediyorum.
2, 4, 6, 7 tane
Adamın lafına ben şey etmiyorum. 67 lira.
67 lira veriyorlar.
Yok yok.
İzzet.
Alsın bırak.
La İzzet bir dur eğer ya.
Hesap et abi kaça geliyor? Hesap et kaça geliyor ya?
Ne 8'e buçuk aşağı mı?
Kaça gelir?
8'e buçuğa gel.
Mal aşağı mı? Kim veriyor? Vermem ki başkasına.
İzzet. İzzet.
Vermem başkasına. Siz olur size.
67 lira. La İzzet dur la 67 lira la.
Yok abi yok.
Dayı la.
Yok yok. Ben size sizin için 1000 lira bırakıyorum. O da siz olur.
La 1000 lira ne İzzet, 1000 lira mı var sen ya?
La hesap et. Ha dur bir dakika bir dakika abi.
1000 lira
Bir dakika dur lan.
Bir dakika.
varsın ya.
Allah sana hesap edeyim amına koydum mal etmiyorsa bu.
Allah. Lan 8'er buçuğa gelin lan.
Hep takmayalım bu işi ya.
8'er buçuğa gelin.
Canını yediğim bu mal etmiyorsa hep takmayalım biz bu işi ya.
Kaç tane var burada?
Yapma.
8 tane.
8 tane.
8750'ye geldi. Bak bak.
Bak geçiyor bile.
Ben 69'dan bak oğlum. Olacak abi o da siz olur vallahi.
Ucuz mu?
Vermem başkasına ya.
Evet.
Oradan aşağı vermem başkasına. Siz olur.
2, 4, 6, 8 tane erkek kuzu 69 bin lira diyorlar.
İzzet.
Ortalamada
Adem abi siz olur.
İzzet.
40'ar kilo gelir canlı.
Bak bak görüyor musun bak bak bak.
İzzet.
Görüyor musun kaça geliyor mal?
Bak hele.
Alıcı da 67 veriyor. Tabii ki çıkalım.
Vallahi değerimizi, vallahi değerimizi bilmiyorsunuz ya.
Ya bu sefer benim dediğim yap ya. Bu sefer ya bu sefer ben.
Vallahi değerimizi bilmiyorsunuz.
Vay vay vay. Selamünaleyküm. Kimin bu davarlar?
Oranı la. Sattılar ya.
Sattılar mı? Selamünaleyküm. Sattık mı? Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kaç aldık?
Ben sayamam.
5'er buçuk. Evet, görmüş olduğumuz oğlaklar. Tamamını mı sattın abi?
Tamamını satın.
Kaç tane var burada? 20 tane 5'er buçuğa verdik. Evet, kebaplık oğlaklar 5'er buçuğa 5500 liraya alınmış. Alan satan hayrını görsün.
Kalitenin adresi bak seni çekiyorsun ya adam buna Panayır'da kebap almaya geldi. Seni canlı yayından görüyoruz diyor yani abi. YouTube'dan görüyoruz diyor yani.
Evet kardeşim.
Ya buraya bir 200 lira ver.
Hayırlı işleriniz olsun. İşiniz rast gelsin. Bunların kaçı erkek kaçı dişi abi? Hepsi dişi mi?
Dişi 19 dişi.
19 tane dişi.
Abi ver orayı.
Evet, görmüş olduğumuz gibi 19 tane dişi dediler. Toplam 20 tane diyorlardı. Birisi erkek o zaman. Kardeşim.
Süper etli kalite.
Evet, hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet, Çorum hayvan pazarında çok soğuk bir hava var. 5500 liraya verilmiş bu oğlaklar. Bakalım buraya bakalım. Selamünaleyküm. Oğlaklar kimin acaba? Ne istiyoruz abi oğlaklara? 5 diyoruz. Hepsi dişi mi? Dişi 5000 lira istiyoruz. Satış yapmadık değil mi? Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kuzular kimin acaba? Selamünaleyküm. Ne istiyoruz kuzular abi?
8'er 8'er.
8'er. Erkek mi dişi mi bunlar?
Dişi herhalde genellikle.
Genellikle çoğunluğu dişi diyoruz. 8'er istiyoruz.
He.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet, soğuk hava, soğuk. Şurada bir pazarlık var herhalde. Selamünaleyküm.
Bir tane fazla da alma. Abi ben 5 tane alacağım.
5 lazım diyor adam ya. 5.
O Tunan sen bana var ya ne diyorsun biliyor musun? Beni adakçı yerine koyun. Bir tane alan geliyor. Öyle beni koyma, ben de ekmekçiyim bunun ekmeği.
Tabii tabii.
Dayı beni çekme ya.
Seni çekmedim, Tunahan'ı çekiyorum.
Söyle abi kaç lira?
Hadi sen taşı yerine koy ben bitireyim ya. Fazla lafa.
Ya ben ne diyeyim ki 5 tane 10 tane alsa var bir bak ben de kurban olayım.
Abi hepsi 200 gibidir.
Alacağın fiyatı söyle Tunahan, pazarlığınızı çekelim.
Ya ben seferlere bilirim. Şuna ben sana bir şey söyleyeyim. 35 milyon 5 tane malımı ver. Bak benim malımı ben toparlamam.
7'şer bin lira diyor Tunahan.
Bak bu sefer ben canı gönülden alayım dedim. Bak.
Bak adam alıcı vallahi.
Bak vallahi bana her zaman ne diyor biliyorsun?
Adam Abi.
Bana diyor ki her zaman diyor ki Aziz abi sen benim
Evet, buradan keçilere 7'şer bin lira diyorlar. 7'şer bin veriyorlar yani.
Ekmek yedir ki. Ben her zaman ben sana vereyim Allah Allah.
Satan arkadaş da 8'er bin lira diyor. Tabii ki pazarlıkları
Ekmek yedir ki biraz da Aziz abi gel de şuradan al diyor.
Sana yedireyim la ben sana her zaman benim.
devam ediyor şu anda. Biz de fazla beklemiyoruz.
Burayı 9'ar yapalım iki tarafa da. Aga.
Çıkmıyor abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Pazarlık mı var?
Var ya vermiyor.
Ne istiyor abi bunlara?
11.
11. Erkek mi hepsi?
Ne diyor? Erkek.
Hepsi. He. 11 diyor. 9'lar da sen veriyorsun. Miyancı, araya miyancı lazım o zaman. Kaç tane var?
14.
14 tane.
Çıkmıyor abi.
Evet. 11'e bin lira diyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet. 14 tane erkek 11'e bin lira istiyorlar. Alıcı da 9 bin lira veriyor. Pazarlıklar devam ediyor. Selamünaleyküm.
Evet.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyoruz davarlara?
Sağ ol. 7'şer istiyorum. 7'şer. 40'ar kilo geliyor. 7'şer istiyor.
7'şer istiyoruz.
Ha, canlı ağırlığı 80.
Satış yaptık mı?
Bir yere sattık.
Bir tane sattık. 80 gelmez ya.
Geliyor. 70 geliyor.
70 geliyor. 7'şer istiyoruz diyoruz.
He.
Devamı var mı?
Var var.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok her siktir. Onlar iki
Hayırlı işler, kolay gelsin. Hocam burada senin mi? Sen ne istiyorsun abi?
Biz de oralarda istiyoruz abi ya. Fazla bir şey istemiyor.
Bunlar erkek mi dişi mi?
3 tanesi erkek, diğerleri dişi. Erkek de var içinde.
3 erkek, diğerleri dişi.
Erkekler bükmem hocam.
Hı, bu.
Hayır yardım eder.
Kaç istiyor abi?
Yedişer diyor abi.
7'şer diyoruz. Satış yaptık mı?
Yok daha yapma. Yeni indik daha.
Bir de oğlan koyayım ya. İkinci.
Yeni indirdik dediler. 7'şer bin lira istiyorlar. 3 tanesi erkek, gerisi dişi. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Sağ ol. Size de kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun. Evet, küçükbaş gördüğümüz kadarıyla kalabalık. Bitti mi pazarlık?
Sana vereceğim abi.
Abi hayırlı işler olsun. <laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir tane satamadık.
Kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, sanırım keçilerin pazarlığı olmuş. Tunağan bitti mi? Kaça? 7'şer buçuğa. Evet, görmüş olduğumuz keçiler 7'şer buçuğa satılmış. 7'şer buçuğa satılmış.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Davarlar kimin acaba?
Bizim abi.
İki tarafta senin mi?
Aynen.
Fiyatlar nasıl abi?
Bunlara 8250 istiyor. Erkek dişi karışık bura.
Erkek dişi karışık 8250 istiyoruz. Yan taraf?
Aynen. 7. Koyun onlar.
Koyun. Koyunlar gebeli var mı? Yok. Boş. 7'şer istiyoruz.
Aynen.
Satış yaptık mı?
Şu an için yok abi.
Şu an için yok. Buradaki koyunlara 7'şer isteniyor. Buraya da erkek dişi karışık 8250 istiyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, küçükbaş bölümü. Bence fiyatlar uygun değerli takipçilerimiz. 8250 istiyorlar. Aralarında çok güzel kilolu koçlar, tekeler, erkekler var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Teke mi bu abi?
Peki abi.
Ne istiyoruz ona?
Bilmiyorum, ben de müşteriyim o da.
Ha, müşterisin. Sahibi nerede? Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Burada güzel davarlar var ama sahibi başında gözükmüyor. Hava çok soğuk.
Buz gibi abi.
Buz gibi, evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Aleykümselam.
Davarlar sizin mi?
Bizim.
Fiyatlar alabilir miyiz? Kolay gelsin abi.
Fiyatlar 15'er usta bunların tanesi.
Bunlar 15'er.
Evet, tanesi 15'er.
Bunlar ne abi? Erkek mi dişi mi?
Erkek.
Erkek 15'er diyoruz.
Evet.
Kaç yaşında bunlar?
Bunlar ikişer yaşında.
İkişer yaşında. Kaçar kilo geliyor tahminen?
Bunlar 30'ları aşar yukarı.
Kargas 30'ları aşar diyoruz.
Evet. Yani kiloya koymadık da normal 30'ları aşar yukarı.
15 diyoruz. 15 diyoruz.
Evet.
Kuzulara ne istiyoruz?
Kuzular o bir arkadaşım. Ona da toptan 70 diyor.
Kaç tane?
Bilmiyorum kaç tane olduğunu da bilmiyorum onun.
6, 8, 10 tane.
He, 10 tane. 70 diyor onlar.
7'şer bin lira diyor o zaman.
He, 70'er diyor, doğru.
Dişi onlar.
Dişi.
Teşekkür ederim abi. Yan taraf sizin değil değil mi?
Değil.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
O abinin baktığı oğlan ne diyor?
Ona 7 diyorum ben de.
Dişi mi o da?
Erkek.
Erkek 7 diyoruz.
Evet.
Evet. Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Sağ ol. Hadi sana da kolay.
Sağ olun, sağ olun.
Ne diyorsun Murat abi?
Selamünaleyküm abim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Murat abi.
Aha, çekime geldik. Siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Vallahi ne yapak, uğraşıyor Murat abi bunlarla.
Allah kolaylık versin abi. Erkek mi dişi mi buranın çoğunluğu?
Kısır geçi bunlar.
Kısır geçi. Fiyatlar nasıl abi?
10'ar bin lira abi.
10'ar bin lira.
Satış yaptık mı abi?
Hayır hayır, hiç satmadık abi.
Hava da soğuk. Pazar 7'de açılıyor.
Soğuk soğuk soğuk. Aynen öyle.
Aşırı derece yakıcı bir soğuk var böyle.
Aynen öyle.
Ayaz var. 7'şer bin lira mı diyor dedik abi?
10'ar bin lira.
10'ar bin lira diyor. Kısır keçi 10'ar bin lira diyoruz. Oğlak mı var içinde şu?
O oğlaklar satıldı abi.
Oğlaklar kaça satıldı?
3'er buçuğa verdiler onları.
Yan taraftakiler.
Evet.
He, o da sizin mi?
Yok, bir arkadaşım bu.
Orada boz
O geçi 85 kilo geldi o geçi.
<coughs> 85 kilo geldi. Ona ne diyorlar?
13 milyara verdiler.
13 milyara verdiler. Teşekkür ederim abi.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Murat abi.
İşiniz rast gelsin abi.
Yok.
Evet, buradaki kısır keçilere 10'ar bin lira istiyorlar. Görmüş olduğumuz etli keçiler. Burada bir tane keçi var. 85 kilo gelmiş. 13 bin
15 bine satılmış.
15 mi? 13 bin mi dediler?
15 bin.
15 bin. Oğlaklar
Oha değil. Keçi. Keçi 85 kilo 15'er bin.
85 kilo 15 bine satıldı. Oğlaklar da 3'er buçuğa satıldı dediler.
Ha, doğrudur.
Doğrudur. Keçi 85 kilo.
Araba yanıyor.
Araba niye yanıyor? Yanmıyor. Duman yapıyor, buhar yapıyor. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Var kardeşim.
Nerede?
Ha, o keçiler benim.
Güneş, güneş, güneş. Evet, şu yandan çekeyim abi onu, dur. Güneş çünkü çok şey yapıyor. Ne istiyoruz bu keçiler abi?
25 keçiydi, onunu 15'ere verdim, birini onunu 13'ere verdim, birini de 15'e verdim.
He, o boz olanı 15'e verdik diyoruz.
Evet.
Diğerlerini 13'e verdik. Buradakilere ne istiyoruz?
Bu da kadar da 13'er bin diyor.
13'er bin diyoruz. Bunlar boş mu, dolu mu?
Boş.
Irkı ne bunların abi?
Kara keçi.
Kara keçi 13'er bin lira istiyoruz.
Evet, boş keçi bu keçiler.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz kuzulara hocam?
Abi bunlara 8'er buçuk diyor.
Dişi mi bunlar?
Bir dişi iki erkek.
İki erkek bir tane dişi 8'er buçuk istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Evet, güneş çıkmaya başladı. İnşallah hava biraz açılır. Çünkü çok soğuk. Selamünaleyküm. Şu yandan çekeyim, o yandan güneşe karşı şey yapamıyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kimin abi bunlar?
Davar getirdik.
He. Sizin bunlar.
9,5 istiyor.
9'ar buçuk istiyoruz. Aslında
Vallahi yumruk kadar.
davarlar iyi.
İyi.
9'ar buçuk istiyoruz.
İki tartar iki bu.
Buna ne istiyoruz?
Ona 8,5 8,5 dedi.
Bak beni kendine takma.
Çebiş daha çebiş ya.
Beni kendine takma. Şuna baksana. Gez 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 de var.
Çok para he.
Allah Allah.
Satış yaptık mı abi?
Daha yapmadık.
Yapmadık Murat abi.
Daha yapmadık.
Yapmadık.
Vallahi geçler bedava verdi bizim Alpayla.
Maşallah güzel de var.
Güzel.
Fiyatlara ne diyoruz dedik abi şimdi?
9,5 diyor.
9,5 diyoruz içindeki büyüklere.
Onlara da 10 diyor, 10 diyor.
Yani 8,5'tan başlıyor 10'a kadar da var.
Aynen Murat abi, aynen.
Allah işinizi rast getirsin abi.
Sağ ol.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Murat abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Teşekkür ederim, işin rast gelsin. Evet, görmüş olduğumuz gibi şu görmüş olduğumuzda mesela 8,5 diyorlar. Bu ayarda olana 9,5 diyorlar. Şu siyahların ayarında da 11 diyorlar. Buradakilere de kara keçi 13'er buçuk diyorlar. Görmüş olduğumuz gibi çok güzel keçiler var. Şöyle 13'er buçuk diyorlar. Çok güzel etli keçiler var. Evet, küçükbaş oldukça çok pazarımızda. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah abi, biz teşekkür ederiz. Evet, pazar 7'de açıldığı için açılır açılmaz videomuza başladık. Habire indirimler devam ediyor. Bakalım burada kaliteli tekeler var, koçlar var. Selamünaleyküm. Sefa, bunlar kimin? Bilmiyor mu? Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, burada kaliteli koçlar var. Kaliteli tekeler var ama sahibini bulamadık.
Merhaba dayı, günaydın.
Selamünaleyküm. Merhabalar, günaydın, hayırlı işler, işiniz rast gelsin.
Merhaba Murat abi, hayırlı sabahlar. Sabahlar Murat ağa.
Hayırlı sabahlar muhtarım. Pazarlığınız var mı?
Yok fazla düşünüyor kara kara şimdi.
Yok, sohbet ediyoruz.
Düşünüyoruz. Fiyatlar alabilir miyiz o zaman?
Fiyatlar 11 lira. Hepsi erkek Murat abi.
Hepsi erkek maşallah. 11 lira diyoruz.
Evet.
Kaçar kilo ortalama abi?
45'er kilo abi.
45'er kilo. Satış yaptık mı?
Evet. Yok abi, yapmadık. Kendim biliyorum Murat abi, biz alırız genelde.
Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, 11'er bin lira diyorlar. Çok güzel erkek davar var burada, 11'er lira diyorlar.
Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Sizin mi burası?
Evet abi.
Hayırlı işler. Erkek mi dişi mi?
Dişi.
Dişi.
42 adet.
Kaç tane?
42.
42. Fiyatlar?
Fiyatlar 9.000 lira.
9.000 lira. Gebe olan var mı bunların içinde? Kesimlik dişi. Hepsi 9'ar bin lira istiyorlar. Telefon numarası paylaşalım mı?
Paylaş abi.
507 906 77 12. 9'ar bin lira diyoruz. Ortalama canlı ağırlıkları 45 kilo geliyor diyoruz.
45.
Pazarlık payımız da var dedik. Telefon numarasını aldık. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Nerede onlar var?
Selamünaleyküm. Mutlu var mı da varımız?
Var abi de ileride.
İleride tamam. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. O yana geçeceğim inşallah. Evet değerli takipçilerimiz, pazarımızı çekmeye devam ediyoruz. Güzel kaliteli oğlaklar var, güzel kuzular var. Keçiler, davarlar, büyükbaş bölümüne de gideceğiz ama şu anda küçükbaşı iki bölüm çekeceğiz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Ne istiyoruz bunlara kardeşim?
Çekme abi burası.
Çekmeyin, tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şu yana geç ha. Selamünaleyküm. Kimin Ergül abi bunlar?
Aleykümselam, bizim.
Ne istiyoruz abi bunlara?
17 diyor kardeşim.
İkisine. Erkek mi dişi mi?
Bir erkek bir dişi.
Bir erkek bir dişi 17 bin lira istiyoruz.
İstiyorum.
Hayırlısı olsun. Başka hayvanımız var mı burada?
Yok.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin abi. İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Muhtar pazarlık mı var?
Oğlakların bir anası vardı, ben hiç böyle oğlak görmedim. Vallahi böyle bir
Ya niye ödüyorsunuz 70 lira? Ne çık lan?
Kaç tane var?
Ya ben iş yapıyorum 11 oğlakla.
Sen kaç tane?
Evet, 11 oğlak var burada. 11 oğlağa 70 bin lira diyorlar. Tabii ki alıcı 6,5 veriyor.
Hiçbir şey yapayım dedim. Altışar buçuktan 71 bin 500. Kazanmazsa niye oraya? Ya 70 lira la.
Yok tamam abi.
La birbirinize yanılın.
Ya para kazanmıyor para.
Para kazanmıyor çok.
Ya o da
Kimin bu oğlaklar acaba?
Para kazanmayan bir sen varsın.
Sen ne istedin abi bunu?
Ya bir şeyler istedik abi doğru.
Pazarlığı olmadı. Yan taraf senin mi?
Yok.
6'şer buçuk mu verdiler?
Yok vermediler. 6'şer buçuk diyor.
He, hayırlı işler, kolay gelsin.
Çoban parası Allah böyle.
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Parası almayınca Bir aydır davar diyorum ben.
Alan o. Adam çekmişler. Hayırlı olsun 200 bin lira. Hayırlı olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
205 205 aşağı
Evet tamam hayırlı.
Ne aldık abi?
Aldık kuzu dişi kuzu.
Dişi kuzu. Kaç tane?
24 abi 24
24 tanesi 205 bin lira mı?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün maşallah. Kuzular güzelmiş.
Damızlık dişi kuzu abi.
Evet, damızlık dişi kuzu.
Evet.
Bunlar hepsi boş değil mi?
Hepsi boş Murat abi.
Evet. 205 bin lira 24 tanesi satıldı.
Satıldı aynen.
Başka var mı? Yok. Hayırlı işler, kolay gelsin kardeşim.
Sağ olasın.
İşiniz rast gelsin. Evet Harun Bey. Kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Ne yapıyoruz? Ne fiyatlar nasıl abi?
Onlar bin lira diyor abi.
10'ar bin lira diyoruz koyunlara.
Evet abi.
Boş mu koyunlar?
Boş abi.
Keçilere ne diyoruz abi?
11'er diyor.
11'e diyor. Oğlaklı olan var, o ne?
Oğlan hayatı. Abi hoş geldin.
Hayırlı işler abi.
Ne yaptın, nasılsın? Abi sen nasılsın? Gel çay alırım.
Bu ikiz oğlaklı mı bu? Harun abi ikiz oğlaklı ne? Oğlaklarıyla beraber 12. Geçilere ne diyor? Geçilere 11 diyor. Evet, bu görmüş olduğumuz ikiz oğlaklı keçiye de 12 bin lira istiyor. 12 bin lira istiyor. Buradaki keçilere de 11 bin lira diyor. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.